Hanımefendiler, beyefendiler, nasılsınız, iyi misiniz? Şükür ben de çok iyiyim. <laughs> Birazcık uykuluyum. Vallahi çok enteresan bir gece yaşadık. Saat 3'te ünlü YouTuber'lar, Twitter fenomenleri, teknolojiciler ve ben de bunlardan bir tanesi sayılabilirim. Bir haber gelecek diye her tarafta bir söylentiler dolaştı. Bunu az çok tahmin edebiliyordunuz. Tesla Türkiye çıkartıp masaya ben de varım yumruğunu vurdu. Nasıl bir şey oldu bu? Olmaz denilen olarak aslında oldu. Çünkü bildiğiniz üzere Türkiye'de 160 kW altındaki araçların muazzam bir ÖTV faydaları var. %10'luk bir dilimle faydalanıyorlar. Hal böyle olunca Tesla Türkiye'nin elindeki araçlar 300 kW ve üzerinde olduğu için MTV'leri 40.000 TL, ÖTV'leri %60. Bu yüzden de en ucuz araçlar 3.3 milyon bandına gelmişti. Ama bir araç çıksa, daha ufak bir motora sahip olsa ah Tesla diyorduk. Ama Tesla global bir üretici olduğu için ve pazara uygun araba üretmediği için bunu ben de herhangi bir zaman yapılamayacağını düşünürdük. Fakat Tesla Türkiye'nin değerli yöneticileri belli ki genel merkezleri global ikna etmişler. Ve BMW'nin, Mercedes'in zaman zaman içten yanmalı motorlar için icat ettiği, yani işte 1.8, 2 litre içten yanmalı motorları sadece silindir çapı ve stroke'unu değiştirerek bir altının altında indirerek Türkiye'ye avantajlı ÖTV'lerle satabilmeleri gibi ya da BMW'nin i5 serisindeki o 40'lık versiyonlarını 160'ın altına indirmesi gibi Türkiye'de de böyle bir olaya imza atmışlar. Bunu nereden anlıyoruz? Aslında Emir'in yazdığı bir yazıdan görüyoruz. Demiş ki sevgili Emir, aylardır üzerinde çalıştığımız an geldi çattı. Sonunda paylaşabildiğim için çok mutluyum. 455 kilometre menzil veren Model Y SR arkadan itişli model 0-100'ü 7,5 saniye. Normalde bu aracın 0-100'ü 6.9 saniyeydi. Yine normal long range'ler gibi 217'de limitlendirilmiş ve bütün bizim arabaların özelliklerine sahip bu arabayı ürettirmişler ve Haziran ayında da geliyor. Bu arabanın birkaç avantajı var dostlar. Birincisi LFP bataryalı olduğu için normal NMC, nikel, mangan, kobalt, yani bizim normal Tesla'lardaki pilden yok. O yüzden her akşam %100'e kadar bu aracı şarj edebiliyorsunuz.
Eğer yolculuğa çıkmadığınız günlerde de şarj edebiliyorsunuz. Normal Tesla'lar da şarj ediliyor. Ben de bunlardan bir tanesiyim. Normal Tesla'yı %100'e kadar şarj eden, hatta birazdan yola çıkacağım. Yine aracım %100 şarjda. %100'e şarj edebildiğiniz için 455 kilometre ki bu araba daha hafif ve daha az güçlü olduğu için bizim gibi 0-100'leri ara hızlanmalarda çok fazla güç harcamadığı için Almanya'daki kullanan arkadan itişli Çin üretimlerinin Almanya fabrikasında üretildiği için Türkiye'ye rahatlıkla gelebildiği bu modelin 400 kilometre civarında etkili menzili var. Yani benim Model Y Performance'ın 400 kilometre etkili menziliyle bu arabanın menzili aynı. Peki başka neler var bu hayatın içerisinde? Sevgili arkadaşlar, şu anda 1 milyon 352 bin TL ile 1 milyon 600 bin TL'ye bakıyorsunuz. Aralarında sadece 250 bin lira fark var. Fakat MTV farkından dolayı, ÖTV farkından dolayı 1791 tahmini fiyattan satılacak Haziran ayının teslim gösteriliyor. Muhtemelen yine geçen seneki 4 Nisan satışları gibi bir satış oldular. Sadece şuna bastığım zaman araba 3 milyona çıkıyor. Buna bastığım zaman 1.800'e düşüyor. 1.2 milyon TL farkın tamamı ÖTV ve ÖTV'nin KDV'sinden kaynaklı olduğunu söyleyebilirim. Evet, 4 çeker. Öndeki motoru yok bu arabanın. Arkadaki motoru da Long Range'in motoru olduğunu tahminliyoruz. Performansın arka motoruyla da bu arabanın yeni 600 kilometrelik versiyonu çıkıyor Avrupa'da. O 600 kilometrelik motorun performansın motoru olduğunu, ki bunun fiyatı 3.3 milyon. Bu aracımızın sadece arkadan itişli, LFP bataryalı olduğu için de arka taraftan iterek bizlere ekonomik bir sürüş sağlıyor. Ve de içerisine bir ya da iki tane opsiyon bile ekleyebiliyorsunuz. Mesela yine ÖTV dilimi değiştirmediği için Quicksilver renk, Midnight Cherry, siyah, mavi ekleyebiliyorsunuz. Ama eğer tutup da hem Midnight Cherry hem de jant eklerseniz arabanın fiyatı bir anda 2.5 milyon TL'ye çıkıyor. Aslında jant ve Midnight Cherry opsiyonu arabanın ÖTV dilimini değiştirmekte. Benim size tavsiyem siyah 19 jantlı. İsterseniz sadece beyaz ya da siyah iç mekan farkına girin. Onlarda herhangi bir değişiklik olmuyor. Sadece 36 bin lira değiştiriyor ama siyah içi siyah tutarsanız, jantınız beyaz içi siyah tutarsanız, jantlarınızı 19 seçerseniz bu araba Haziran'a kadar gelecek olan kur farkı zamlarında da %10'luk ÖTV diliminde kalmaya devam eder. Aksi takdirde şöyle bir durum var dostlar. Geçen sene biz bunu yaşamıştık. Quicksilver renk, içi beyaz, işte çekidemirli vesaire arabalar %60 dilime daha çabuk girmişlerdi matrahtan dolayı. Ve o insanlar maalesef o arabaları almakta. Sonra değişiklik yapabiliyorsunuz ama bir sürü karışıklık oluyor. Biliyorum renk çok kıymetli bir şey. Folyo ile kaplarsın.
Yeter ki sen arabanı 1.8 milyon TL'ye al. Yani bu öyle bir rakam ki arkadaşlar, Türkiye'de iki kutuplu otomobil dünyasına hoş geldiniz demek. Bir kutupta TOGG var, yerli aracımız ve gerçekten son güncellemesiyle çok iyi bir yere geldi. Devlet bankalarının müthiş desteğiyle 800 bin lira krediye %0 faizli ya da 2 yıl %1.99 faizli bir opsiyonda satılabiliyor. Bu arabaya kredi kullanamıyorsunuz ticari değilseniz. Çok az bir kredi kullanabilirsiniz. Yani 200 bin lira civarında bir kredisi olur bunun. Öteki taraftan da %10 ÖTV'li Tesla içerisinde bize sundukları öyle böyle değil arkadaşlar. Yani bu arabanın full self driving kabiliyeti var. Bunları da siparişinize eklemeyin. Sonradan uygulama içerisinden satın alabiliyorsunuz. Yani boşu boşuna ÖTV ve KDV ödemeyin bunlara. Sadece KDV ödeyerek alabilirsiniz. FSD'yi ve geliştirilmiş otopilotu. Aynı zamanda yine Emir'in söylediklerine bakarsak koltuk ısıtma, internet bağlantısı, uygulama kullanımı, premium ses sistemi, yani benden hiçbir farkınızın kalmayacağı bir durumu var. Ya gelecekte bu arabalara çok yakında full self driving özelliği gelecek. Ardından full self driving ile birlikte kendi kendine park, parktan çağırma özellikleri gelecek. Arabanın içerisinde YouTube'u, Netflix'i bir sinema ses sistemiyle dinleyebilme hakkınız olacak. Yani kısacası bütün premium özellikleriyle, kusursuz bir donanımı ve yazılımıyla, sadece ufak bir ÖTV değişiklikleriyle Tesla Türkiye ekibi mükemmel bir iş yapmış, ikna etmiş. Tesla'nın içerisinde Türkiye gibi küçük bir ülkenin sadece 13-14 bin satış yapmış ki Model Y'nin geçen seneki sattığı rakam yaklaşık 1,5 milyon adet. Toplam bu sene 2 milyon aracı satacak olan bir ülkeye şirketin sadece işte 15 bin araba satan bir ülkesi için böyle bir model özelleştirmesi, buna tip onay çıkartması, bunun testlerini yapması, buna 100-100 km hız çalışması, WLTP menzil hesaplatılması gerçekten ben arkadaşları kutluyorum, tebrik ediyorum. Bir de bugün bir video çekeceğim ben. Tesla Türkiye genelinde kendisine ait 4 tane servise ulaştı ve toplamda da 8 farklı lokasyonda da body shop dediğimiz kaporta hizmetiyle birlikte arabalarınıza hizmet verebiliyor. Arabalarımıza hizmet verebiliyor ve tüm Türkiye'de mobil servis altyapısı var. Geçen seneki bizim yaşadığımız servis problemleri, yedek parça problemleri falan, bunların tamamı çözülmüş durumda. Yani ben elimdeki CLA arabamı satıp bir tane Model Y Long Range alabilirim diye düşünüyordum. Dün akşam bu araba gerçekten çok sürpriz bir şekilde geldi. O yüzden Bana geçmiş olsun. Biz normal kullanıcılara geçmiş olsun. Neden? Model Y performansın ikinci el fiyatlarına bu fiyat etkiler. Öyle ya da böyle siz de biliyorsunuz ki gerçek hayatta biz bu arabaları yaldır yaldır bütün gün yapıştıra yapıştıra kullanmıyoruz. Aslında Model Y SR gibi kullanıyoruz. Standart Range gibi kullanıyoruz. Yani eğer ki 4x4 aracını sakin modda sürekli kullanıyorsan, hiçbir hızlanma ihtiyacın, ivmelenme ki 7,5 saniye yine bu 1.6 DSG'li dizel ya da 1.5 TSI'li DSG'li arabalardan daha iyi hızlanan bir araba bütün özelliklerine beraber. Öyle bir ihtiyacınız yoksa gönül rahatlığıyla bu aracı alabilirsiniz. Kısacası şu anda çift kutuplu bir ülkeye gidiyoruz. Adını söylemekte zorlandığınız milyon kilometre garantili arabalar, Çin modelleri, efendime söyleyeyim işte arada Avrupalı üreticilerin normal arabalara pil takarak satmaya çalıştığı modeller. Onların bayağı bir zorlanacağını söyleyebilirim. Tamamen cam tavanlı, otomatik açılır kapanır aynalarının standart, güvenlik sürüş modunun, aracı kabin korumasının, kamp modunun, yani benim kanalımda izlediğiniz o bütün özelliklere ben de 1 milyon 795'e almıştım aracımı siyah olduğu için vakti zamanında. Siz de 1.795 alıyorsunuz. Ufak bir motor gücü farklılığı var. Ama ben 90 bin dolara aldım sevgili arkadaşım. Sen bu arabayı 1.800 bölü kaba taslak 33 dersek 56 bin dolara alıyorsun. Yani muazzam bir fırsatın içindesiniz. Öyleyse hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullanın. Allah utandırmasın diyelim. Bir başka etkinlikte görüşünceye dek de esenlikler dilerim. Hoşça kalın.